İstanbul'un fethi için yapılan hazırlıklara ait görsellere bakıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Surların yıkılması amaçlanmıştır. Tabii ki arkadaşlar ikinci görselde zaten özellikle surların yıkılması noktasında büyük topların kullanıldığını görüyoruz. Yeni yöntemler uygulanmıştır. Gemiler karadan yürütülüyor arkadaşlar. Tabii ki doğru. Kuşatmanın kış boyunca devam etmesi planlanmıştır. Arkadaşlar burada kış boyunca devam edeceğine dair bir görsel var mı? Yok. Dolayısıyla C şıkkı olmaz. Denizden ve karadan saldırı tabii ki yapılması planlanmış. Denizden yardım gelmesi engellenmek istenmiştir arkadaşlar. Üçüncü görselde de bunu çıkarmamız mümkün olacak. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Verilen görsellerden hareketle İstanbul'un fethinde amaçlarından hangilerinin gerçekleştirilmek istendiği söylenir. Denizden gelecek yardımın engellenmesi. Arkadaşlar aşağıdaki fotoğrafta, üçüncü fotoğrafta Rumeli Hisarı var. Rumeli Hisarı'nın amacı Bizans'a denizden gelebilecek yardımların engellenmesini sağlamak. Dolayısıyla doğru. Surların yıkılması. İkinci arkadaşlar görselde zaten top atımından aslında bahsedebiliyoruz. Yani top atımı için kullanılan aletlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla amaç surların yıkılmasıdır. Gemilerin karadan yürütülmesi de birinci görselde verilmiş. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Fatih Sultan Mehmet döneminde alınan yerleri gösteren haritaya bakıldığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Macaristan kapılarına dayanılmıştır. Bakın arkadaşlar Macaristan'a kadar ulaşılmış, dolayısıyla doğru. Akdeniz ve Ege hakimiyeti güçlenmiş mi arkadaşlar? Tabii ki güçlenmiştir diyebiliyoruz. Karadeniz'in bütün kıyıları fethedilmiş mi? Bakın arkadaşlar şu kısım hala alınamamış. O yüzden üçüncü öncül olmaz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkı olacaktır. İstanbul'un fethiyle ilgili verilen haritaya bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sadece Bizans kuvvetleri ile mücadele edilmiştir. Arkadaşlar Latin kuvvetleri de varmış. Dolayısıyla olmaz. Karadan ve denizden saldırı planlanmış mı? Tabii ki bakın hem karadan hem denizden saldırı planlanmış. Bizans surlar ile koruma altında mı arkadaşlar? Bakın görüyoruz surları. Değil mi? Koruma altında. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır.